Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ali Saydam. Bu zihniyet. Bugünkü köşemizi çoğunlukla Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün grup toplantısında yaptığı konuşmanın bir bölümüne ayırmaya karar verdik. Bizce konuşmasında tarihi bir tespit ve ana muhalefet partisinin kendisine çıkarabileceği çok önemli dersler vardı. Belki dikkatlice okurlarsa yetmiş yıldır tek başlarına iktidar olamayışlarının nedeniyle ilgili ipuçlarını elde edebilir ve de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın bile isteye ortaya koyduğu provokasyonun pek çok yorumcunun tespit ettiği gibi AK Parti'nin ekmeğine nasıl yağ süreceğini anlayabilirler. Cumhurbaşkanı konuşmasının o bölümünde C H P'ye egemen olan zihniyeti şöyle özetledi. on yedi yirmi beş darbe girişimini hukuk kılıfına sokmaya çalışanın da on beş Temmuz darbe girişimini tiyatro diyenin de gerisinde aynı silüet, aynı zihniyet vardır. Biz bu zihniyeti gayet iyi tanıyoruz. Bu zihniyet P K K'lı teröristleri hendek kazan arkadaşlar olarak tanımlayanlardır. Bu zihniyet Y P G'li teröristleri vatanlarını savunan oluşumlar şeklinde takdim edenlerdir. Bu zihniyet FETÖ'cüleri haklarını arayan mağdurlar gibi göstermeye çalışanlardır. Bu zihniyet şehirlerimizi yakıp yıkan gezicileri aydınlanma hareketi olarak gösterenlerdir. Bu zihniyet Suriye'de zalim rejimi överken hayatları ve istiklalleri için mücadele eden mazlumları terörist diye yaftalayanlardır. Bu zihniyet Doğu Akdeniz'de Yunan ve Rum tezlerine sahip çıkarak onların gazetelerine övgüyle manşet olandır. Bu zihniyet Karadeniz'deki doğalgaz sevincimize ortak olamayandır. Bu zihniyet Türkiye'nin Libya'daki, Karabağ'daki başarısından rahatsızlık duyandır. Bu zihniyet batılı yatırımcılara ve turistlere her fırsatta Türkiye'ye gelmeyin mesajı verendir. Bu zihniyet ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına diktatör diye bühtan ederken kendi partisinden faşizmin en sefil şeklini uygulayandır. Bu zihniyet seçilmiş milletvekillerini pazarda satışa çıkarırcasına zorla başka partilere gönderirken bile demokrasiden söz edebilendir. Bu zihniyet, ekonominin sıkıntıya girmesinden, salgının artmasından, terörün azmasından, hatta yaşanan kazalardan bile siyasi çıkar elde etmeyi umacak kadar alçalabilendir. Bu zihniyetin temsilcisi olan zat, ülkemize yurt dışından ve yurt içinden kaynak kazandırmak için zaman zaman başvurduğumuz varlık barışı uygulamasını uyuşturucu, fuhuş, organ ticaretiyle irtibatlandıracak kadar alçaldı ve düştü. Bunun adı o zatın kendi meşrebinde dahi düşkünlüktür. İşte bu kendi ülkesine ve halkına husumeti siyasetin merkezine oturtan zihniyeti ona sufle verenlerle birlikte tarihe gömmek hep birlikte boynumuzun borcudur. Her şeyi gibi muhalefetin de yerli ve millisini ülkemize kazandırmak inşallah bize nasip olacaktır. Bu son cümle aslında ülkenin büyük bir ihtiyacına cevap vermekte.
Mevcut Siyasi Partiler Kanunu yürürlükte olduğu sürece arka arkaya on beş seçim kaybeden, siyasi iletişimini sadece rakibi itibarsızlaştırmak üzere iftira atmaya dayandıran bir siyasi partinin yönetimini değiştirmek neredeyse imkansız. Almanya'da bir seçim kaybeden şansölye adayı bırakın parti yönetimini siyasetten çekiliyor. Bizde ise C H P yönetimini yerinden kıpırdatmak hayli zor. Bu nedenle de büyük bir kesimin duygu ve düşüncelerine hitap eden yerli ve milli muhalefete ihtiyacı gün geçtikçe daha da belirgin oluyor. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.